Para için çalışmayın, para sizin için çalışsın. Evet, yanlış duymadınız. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabındaki Zengin Baba'nın ilk söylediği söz buydu. Bu ilk dersin uygun olmadığını söyleyen birçok yayıncı bu kitabı basmayı reddettiler. Zenginler para için çalışmaz, yoksullar ve orta sınıf para için çalışır, zenginler ise parayı çalıştırır. Zengin bir insan ve fakir bir insan arasındaki tek fark zamanlarını nasıl kullandıklarıdır. Bu kitapla ilk tanıştığımda kitap beni çok derinden etkilemişti. Okuması basit fakat içerisinde barındırdığı dersler muazzam. Bu kitapla erken yaşta tanışmanız size büyük bir şans ve önemli bakış açıları sunacaktır. İşte kitaptaki önemli bakış açılarından bazıları: tasarruf etmeyin. Kendinize ek gelir kaynakları arayın. Tasarruf tabii ki de akıllıca bir durum. Ama asıl odak noktanız gelirinizi nasıl artıracağınız olmalı. Para biriktirmek, yeni bir gelir akışı aramaktan daha rahat olabilir. Ancak paranın sizin için çalışmasına müsaade edin. Para için çalışmayın, bilgi ve beceri için çalışın. Çünkü para her zaman bilgiyi ve akıllı karakteri tercih etmiştir. En büyük gösteri beynimizi keşfettiğimizde başlar. Güçlü yönlerinizi düşünün ve gösteriye başlayın. Hiçbir zaman mükemmel şartlar beklemeyin, istemeyin de. Öyle olursa zevkle çalışacağınız dönemlerde bırakırsınız. Dopamin dediğimiz olay burada devreye giriyor. Mükemmel bir ortamda salgılanan dopamine alışırsanız olası bir sorunda vazgeçmeniz muhtemel olacaktır. Başarılı olmak için güçlü yönlerinize odaklanın. Hoşlanmadığınız alanda güçlü olmaya çalışmak size başarısızlıktan başka bir şey katmaz. Tabii ki de bunların yanında biraz da şansa ihtiyacımız var. Çoğu kişi bazen de aksilikler, bulunduğu coğrafya ve coğrafyaya yön verenler yüzünden başarısızlığa mahkum durumda. Biraz da olaya o yönden bakıp anlamak gerek. Da aklınızdan neler geçtiğini biraz da olsa tahmin eder gibiyim. Ama en azından hayata bir düzen katmak ve ileride keşke dememek için kendinize bir şans verin. Benden şimdilik bu kadar. Hayat sınavında hepimize başarılar diliyorum. Kendinizi sevin.